Dönence. Sevgili YouTube, sevgili Facebook. Vay be Tunahan, vay be. Evet, bu defa karşınızda GeForce Now üzerinde Mount and Blade Bannerlord, birçoğunuzun oynamak istediği ama bilgisayarından dolayı, çünkü çok yükleniyor doğal olarak böyle bir oyun, fırsat bulamadığı oyun. Peki ayarlar. GeForce Now'da nasıl? Sesi kısayım ama biraz, değil mi? Beni bastırıyor mu? Gene klasik. Nasıl olsa şeye bakıyoruz, performansına bakıyoruz. Sesleri kıstım. Temporal SM anlamıyorum. Çok yüksek, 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 çok yüksek, yüksek, daha da yüksek oluyor mu? Yok, olmuyormuş. Her şey en yüksekte. Sınırsız. Ragdoll sayısı savaşlardaki şey sınırsız. Hayvanoğlu hayvan. Neden hayvanoğlu hayvan? Çünkü Nvidia Tesla T10. Böyle bir ekran kartı yok. Bende de yok, sende de yok. Hiçbirimizde de olmayacak zaten böyle bir kart. FPS'i sağ olsunlar 200'de sınırlamışlar. Teşekkürler. Teşekkürler o zaman. Bitti, tamam. Benim diyeceğim başka bir şey yok. Hadi Dinar'a doğru gidelim. Dinar'a giderken de çünkü Dinar. Çünkü Dinar GG. Yolda ite köpeğe rastlarsak da hatta şöyle ortalardan gidelim. Bir de köy gezeriz orada. Çaykan'ı ziyaret ederiz. Olur. Hadi bakalım. Ben batmam inşallah. Şöyle gidelim. İte köpeğe denk gelirsek de bir savaş yaparız. Kamera açısı biraz daha yukarı alayım. Şöyle izleyelim. Nasıl? Bence iyi. Ben de çayımı içerim. Çayım bitmiş lan. Emrah demiş ki, Emrah Bayrakeli, Tesla T10 54 bin liraymış ya. İyi. Abi 54 bin para mı? Yani 54 bin lira. Oyun artık ne Aa Oros. Oyun artık ne güncellemeler geldi, neler oldu. Aha, çapulcu buldum. Gel buraya gel. Gel buraya konuşacağız. Gel gel gel. Ulan gene hızı benden fazla ya. Ordu o kadar büyük ki orduyu dağıtayım ben biraz ya. Bir şey diyeceğim, dur dur. Dur, orduyu dağıtalım ya. Oha, ben tek başıma mı 286'yım? Ha.
Bunun hızı kaç? Bu arada şeyler çok bozulmuş. Türkçe çeviriler iyice bozulmuş yani. Aha çöl haydutları gel seni yakalayayım bari. Oğlum birinizi yakalayacağım yani. Yok o da arayı açıyor. Ben kaleye adam bırakayım ya. Böyle olmaz. Piyadeleri bırakıyorum. Piyadeleri bırakalım ya. Garnizon asker başla. Sahel Kalesi'ne böyle bir kıyak yapalım hadi. Mevlana askeri şey yapayım. Darkan. Neydi? Shift'le beşer beşer. Hala çokum ya. Neyse bunu yapıyorum. Ben daha sonra bu arada pişman olacağım. Gerçi bu oyun bitti zaten. Bundan sonrasını yeniden oynayacağız. Tamam bu kadar yeter. Bari kaleleri eşit dağıtalım. Kaleleri eşit dağıtalım. Çık. İtik. Aa, Razi'ye doğru gidelim. Tamamen çünkü şeylerden oluşan, süvarilerden oluşan bir birlikle çok hızlı hareket edebilirim. Yoksa baksana yetişemiyorum yani. Aileni kurtar mı? Ne? Tunan? Sen de beni mi arıyordun? Kaçtın mı? Kardeşim nerede? Ne oldu lan? Kardeşlerini bulduk. Aa! Ulan o kardeş görevi çıktı ortaya bende, Bagdanan kardeş görevi. Galter'in nerede olduğunu biliyorsun. Olur. Kurtaralım. Aha. Kardeşimi kurtarmaya gidiyorum.
Bunlar hala yaşıyor mu lan burada? Saldırıya geçmeden önce söyleyeceklerim var. Akıllı davranalım. Kanka Radagos tamam. Şş. Hadi hadi. Hadi bir aksiyon olsun. Akşam karanlığını bekleyelim. Üf kaç... Onun avradını kaç çapulcu geliyor oraya. Ha. Aa, artık kimi alacağımıza mı karar veriyoruz? Ulan Mevlana'ları falan bıraktım ha. En güçlüleri alayım bari ya. Elit İmparatorluk... Ne oluyor? Kuzey Kanunu. En güçlüleri otomatik mi seçmiş bu? Kargıcı margıcı. Hadi dur. En kötü bayılarak şey yaparlar beni. Bak bunun gelmesi güzel olmuş nihayet. Nasıl oynanıyordu lan bu oyun? Oka nasıl geçiyordum oğlum? Lan nasıldı lan bu? Dur beni takip et, nasıl yapıyorum? Tam buraya gel. Oğlum oka nasıl geçiyordum lan ben bu oyunda? Ha. Boşa adam kaybetmeyin lan. Yatıyor mu o? Tamam onu ben hallederim. Lan hayır. Neyse. Bir saniye. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Mafi köpek altımda çok sakat bir yerde yattığı için kendimi ayarlamam gerek. Oğlum bu takip et nasıl? F1 herkes F2. Takip edin lan beni. Herkes herkes. Alo. Herkes nasıl seçeceğim? 0 F2. Hayır sıçtım. Dur herkes seçili. Bir dakika. F1 F2. Heh iyi geliyorlar. Bu mağaralar bu kadar büyük müydü lan önceden? Bir sürü mağara var. Nereye gireceğiz biz?
Bir operasyon var bu gece. Eskiden mağaralar bu kadar detaylı değildi sanki ha. Gelin gelin. Burası da yatak. <coughs> Tamam, Ozan bir ana şey giriş olmalı. Oradan gireceğiz. Mağaralar büyümüş. Mağara olmuş yani. Büyümüş de mağara olmuş ha. Biz şu tarafa gidelim. Büyük ihtimalle ana mağara şurası. Oyun geliştiyse biz de geliştik evvelallah. O kadar da unutmadık yani 100 bölüm çektiğimiz oyunu. Saldırı emri verirsem dağılır ölürler ya. Yok yok. Aha. Bulduk galiba. Vay şerefsiz. Teke tek atak mı lan senle? Atayım mı lan teke tek? Kardeşlerim nerede? Öyle mi? Hadi düello yapalım senle. Dur lan. Manyak. Öldürecek bir de. Gelin bendesiniz artık. Salak çıplak çıplak gelmiş artistlik yapıyor. Ha. Kardeşim varmış ya. Nerede kardeşim? Kardeşimi söyleyeyim bana. <laughs> Bir kese gümüş ver. Tamam kardeşim.
Olur, neden olmasın. Sizi almıyorum lan. Dağılın gidin. Almıyorum. Tamam. Onları alırım. Bu arada 10 üzerinden 10. Yani gecikme yok, lag yok, grafikler. Sen misin la benim kardeşim? Seni seviyorum kardeşim. Ne Turan geleceğini biliyordum. Vay canına, seni durduracak bir şey, hiçbir şey yok. Ben de seni seviyorum kardeşim. Ne haber? Alte ve Jatu'yu Hubiyar'a göndereceğim. Götür götür Hubi. Tamam kardeşim, kendine dikkat et. Kardeşimizi bulduk. Radagos benimle konuşmak istemiş. Ne oldu lan? E tamam hadi selametle. Adamların ailemi öldürdü. Gerçekten cezalı. Tamam lan. Hadi hoşça kal hadi. İş yaptı çünkü sonuçta. Ve işte kayıp kardeşini başlık atın. Kayıp kardeşini bir yıl sonra buldu. Bir yıl sonra buldu. O zaman Dinar'a yolculuğa devam. Bu arada Dinar'a gidemeyeceğiz ya, çok uzak. Galon the Wheeler yaşlılıktan ölmüş. Bir dakika, Razih'te niye ünlem var mesela? Arena mı? Kardeşim. Demirciye gir, çıkış yap. Dur bakayım, tüm kasaba köylere gidelim ya yol üzerinde. Hüsnü Falk'a gidelim. Arena varsa da kapışırız. Herkesin seviyelerim artıyor tabii. Çılgın atıyorum şu anda. Tüm dünya benim olunca. Vay be Hüsnü Falk. Vay Danustika be. Yürü lan Danustika'ya. Ne acı çekmiştim burayı. Düşman mı lan o? Dur lan. Sen kimin düşmanısın? Bırak onu, bırak bırak. Bayağı düşmanmışsın sen. Vallahi yakalayacağım galiba seni. Sıçtın sen. Yok, yakalayamayacağım. Ama kovalarım yani. Aha. Hadi ulan bas. Sıkıştı köşeye. Yok, kaçtı gene. Aha bak, bizimki yakalayacak. Hah. Evet, uzun zaman mı oldu? Kimsin sen be? Yazılardan gözükmüyor ki, çok fazla yazı var. Kim? Çık şunu. Anat. Teslim ol ya da öl. Umurumda değil, teslim ol. Şey, savaş. Savaşacağız yani. Saldır. Bu arada error name falan filan çok fazla şey. Türkçesi patlamış bu arada.
Türkçesi patlamış oyunun ama olsun. Onu da düzeltirler diye tahmin ediyorum. Artı katır. Hey gidi be. Çok iyi. Eğer ki Bannerlord'u vaktinde oynayamadınız. Şimdi GeForce Now üzerinde oynayayım diyorsanız Elanur çok teşekkürler yıldızlar için. Ay maşallah 1000 yıldız. Vaktinde oynayamadım. Yalnız yükleme süresi bayağı varmış. Normalde de böyle miydi? Şu grafiğe bakın. Şu ortama bakın. Bunlar GeForce Now grafikleri ki birebir. Hani hep ne diyorum diğer videolarda sevgili YouTube? %90'ı, %85'i. Hayır. %100. Kendim oynarken kendi PC'mde ne görüyorsam şu anda da onu görüyorum. Herhangi bir gecikme yok. Yağ gibi akıyor. Hücum nasıl lan? F1. Saldır F3. Şimdi kim benden? Bunlar düşman mı lan? Düşman mısınız lan siz? Ananı düşmanmış. Dostu düşmanı nasıl ayırt ettiğimizi hatırlamıyorum. Üzerinde işaret olanlar benden, olmayan düşman. Aha şu düşman. Kanka kime saplıyorsun sen? Al işte, hadi geçmiş olsun. Hızımı alamadım. Başka? Nerede? Kaçıyorlar mı? Sayıcı o kadar üstünüz ki direkt saldırı emri verdim ya. Aha bir tane gariban buldum. Ve öldü. Hop. Hadi lan yırttın, dur. Tut tut onu bırakma. Tut onu bırakma. Ha. Var mı başka? Hepsi öldü mü lan? En ufak bir geçim. Çok iyi. 10 üzerinden 10. G4 Mount and Blade Bannerlord'un GeForce Now performansı 10. Müthiş. Kusursuz. Çiçek. Bu arada Dinar'a gidemeyeceğiz. Burada bitiriyorum. Hey. Çünkü Dinar çok uzakta. Dinar çok uzak. O kadar geniş topraklarım var ki. O kadar büyük bir kralım ki. Değil mi Muf Muf?
O halde sevgili YouTube'cum, Bannerlord GeForce Now bölümü de burada bitsin. 10 üzerinden 10'unu alsın ve yoluna devam etsin. Aynen öyle. Aynen öyle yakışıklı.